Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalasının burcunda. Muhteşem belaya nazır. Topuklarım boşluğun avcunda. Kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgâr yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Cihan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, Gülce'm uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil. Gülce bir afet, peri değil, huri değil. Gülce bir beyaz zehir, Gülce en vahim haz, buram buram zehir. Yar gözünde infaz, bir gamzelik rüzgâr yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, Dabbetülarz'dan, Deccal'den, yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben, Tir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can.